And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and I'm in the back though. Don't even wanna.
Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda kanal hakkında biraz açıklama yapacağım. Hem de Robux kazanan arkadaşların Robux'larını vereceğim. Robux'ları biraz geç dağıtıyorum. Çünkü bazı arkadaşlar hala istekleri kabul etmedi. Onları beklemekten dolayı Robux'ları dağıtmam biraz gecikebiliyor. Çünkü tek tek Robux'ları teslim etmek yerine hep birlikte hepinizinkini teslim etmek istiyorum kazanan arkadaşların. Aynı şekilde gruba Robux atıyorum. Robux'un da aktarılması biraz zaman alıyor. Robux'ların grup fonuna yansıması biraz zaman alıyor. 3 gün anca geçmiş oluyor. Bundan sonraki çekilişlerde kazanan arkadaşların hani kabul etmesini beklemeyeceğim. 3 gün içinde kabul ederseler direkt Robux'larını veririm. Diğer türlü alamayacaklar. Bu gördüğünüz arkadaşlar mesela isteği attım, bir haftadır kabul edecekler. Kabul etmedikleri için Robux'larını veremiyorum bu arkadaşların. Belki de istek attıklarından haberdar değillerdir. Şimdi kazanan arkadaşların Robux'larını dağıtmaya başlayalım. Bu videoyu çekmemdeki zaten asıl amaç sahte bir çekiliş videosu yapmadığımı göstermek. Robux'ları da o yüzden geç dağıtıyorum. Kazanan arkadaşlar istekleri kabul etmediği için bayağı bir zaman geçmiş oluyor. Dediğim gibi bundan sonra beklemeyeceğim kazanan arkadaşları. Ve her çekiliş sonrası arkadaşların Robux'larını verirken videoyu çekmeye çalışıyorum. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Birazdan da yeni çekiliş videosunu yüklüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.
It goes, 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 it goes.